Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın, iyi haftalar. Yurt dışına baktığımız zaman Asya piyasaları yeni haftaya yükselişle başladı. Hong Kong'da ve Güney Kore borsasında %2'ye yakın yükseliş var. Teknoloji hisse senetlerindeki yaşanan yükselişi takip ediyoruz. Bu hafta içerisinde Amerika'da Dow Jones'ta ve S&P'de önemli şirketler karlarını açıklayacaklar. Teknoloji şirketlerin karları ön plana çıkacak. Kar kazançları ve kar sezonuna başlamış olmamız yurt dışı piyasaları haftaya başlarken olumlu yönde etkiledi. Bugün de itibaren de Borsa İstanbul'da son çeyrek kar rakamlarını açıklamaya başlayacak. Bu Borsa İstanbul için de oldukça önemli. Çünkü 2019 yılı karlarından sadece %25'ini dağıtabilmişlerdi. O yüzden son çeyrek karlarıyla birlikte şirketlerde temettü beklentileri de beraberinde gelecek. <coughs> Türk Telekom'da bugün 2019 yılına ilişkin kar rakamlarına dağıtımı ile ilgili bir karar aldı. %2'lik bir temettü verimine tekabül ediyor ama bu 2020 yılı karında temettüsüne gelmesini de beklersek, yani eklersek iyi bir temettü verimi için iyi bir temettü dağıtımı diyebiliriz. Bu da bizim sanayi şirketleri için özellikle önemli beklentilerden bir tanesi. Hem kar hem de karların açıklanması sonrasında dağıtımla ilgili kararlar. Çünkü dağıtılmayan karlar, yani 2019 yılı içerisindeki dağıtılmayan karlar da 2020 yılına eklenerek geçmiş yıl karlarından da dağıtılabilir. Bu da ana ortakların özellikle holdinge bağlı iştiraklerde daha yüksek bir temettü verim beklentisini beraberinde getiriyor. O yüzden bu hafta Arçelik'le birlikte bu kar sezonu başlayacak. Diğer taraftan 27'sinde hafta başından itibaren, bugünden itibaren Davos zirvesi başlıyor. Burada merkez bankalarının ve şirketlerin yapacakları açıklamalar hem paritelerde hem dünya borsalarında etkili olabilir. 27'sinde Fed'in toplantısı var. Fed'in toplantısında bir açıklama veya bir yönlendirme, ek teşvik beklenmiyor. 28'inde ise Merkez Bankası'nın enflasyon raporu var. Yıllık enflasyon hedefini bu rakamlarla birlikte belirleyecek ve söylemleri önemli olacak. Özellikle dolar tarafında geçen hafta Merkez Bankası'nın kararı oldukça olumlu olmuştu. Borsa İstanbul'a geldiğimiz zaman Borsa İstanbul'daki genel itibariyle zayıflık devam ediyor. Burada yabancı katılımının olmamasının bir sıkıntı olduğunu hep altını çizdik. İkinci yılbaşından bu yana ikinci veya en azından son iki haftadır da altını çizdiğimiz diğer tarafta bankalardaki yaşanan zayıflık. Endeks tek başına sanayi ve hizmet sektörü belli bir noktada ayakta tutuyor. Burada Covid ile ilgili gelişmeler, emtia ile ilgili fiyatlamalar geçen hafta biraz olumsuz yönde etkiledi. Hem ulaştırma sektörünü hem demir çelik sektörünü yurt dışındaki fiyatlama nedeniyle.
Bugüne baktığımız zaman böyle bir fiyatlama yurt dışında yok. Yani sanayi ve ulaştırma tarafı da bugün biraz daha toparlayabilir. Bankalarda da tepki alımları geldiği takdirde endekste tutunma çabası kendini gösterebilir. Endekste şu an için yukarı yönlü hareketten daha çok yatay bir trend içerisinde güçlenme hareketine ihtiyaç var. Eğer buralarda destek bulamazsak biraz daha geri çekilme yaşarız ki bu da yeni yıla başlangıç noktasında oldukça olumsuz olacaktır. O yüzden de yatay desteklere bakmakta fayda var. Bu da 1530, 1515 seviyesinden yükselen 1525'e doğru devam eden bir destek seviyesi. Günlük hisse senedi önerilerine geçersek Global Yatırım Holding, Comfort, Martı Otel, Uşak Seramik, Vakıfbank ve Yunsa'dan oluşmakta. Haftalık önerilerimizde Global Yatırım Holding, GSD Holding, Oyak Çimento, Pınar Et Un, Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Türkiye Sigorta'dan oluşmaktadır. Benim için aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seanslar dilerim.